Herkese merhaba, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Age of Empires ile birlikteyiz. Bugün arkadaşlar mükemmel bir video ile karşınızdayım. Öncelikle bugünkü videomuz tamamen göçle alakalı olacak. Diğer göç videolarımdan farklı olarak bugünkü videoda göç edeceğiz arkadaşlar. Şimdi göç ederken nelere dikkat etmeniz gerekiyor, neler yapmanız gerekiyor, bunların hepsini tek tek anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar aldığınız paketlerde dahil, yükleme ödülü de dahil sıfırlanıyor. Şimdi ben krallık hazinesini sizler için aldım. Burada bak şu an kaç seviyem? 25 seviye. Ben bunu 80 seviye yapacağım. Bütün kafaları aldıktan sonra arkadaşlar göç edersem eğer, bak göç edersem krallık hazinesi tekrar sıfırlanıyor. Şimdi size onun detayını göstereceğim arkadaşlar. Kahraman seferi sıfırlanıyor mu sıfırlanmıyor mu bilmiyoruz ama buradan bakacağız. Kaça kadar gelmişiz? 8'e kadar. Ondan sonra yükleme ödülleri mesela 438 bindeyim. 500 bin yapsam çok iyiydi. Buradan 30 tane kafa alacaktım ama maalesef arkadaşlar. Şimdi oyuna da belli bir bütçe yatırdığımız için ister istemez olmuyor. Neyse burası da sıfırlanıyor dostlarım. Aynı zamanda şöyle göç etmeye tıkladığımızda sizler de daha detaylı göreceksiniz zaten. Bakın 28 tane bilet istiyor, bana 40 tane aldırttı. Bunu zaten yayında da konuşmuştuk. Umarım globale düzenlenmiş bir şekilde gelir. Ya benim için sorun yok. Globaldeki oyuncular daha ucuz bir şekilde göç etse gocunmam yani, bunu söyleyeyim. Göç kotası, serbest göç gibi sorular geldi arkadaşlar. Öncelikle bir krallık, bir sunucu ya 50 ya da 75 kişilik bir kontenjan veriliyor. Güç dengesine göre. Göç kotası 50 diyor ya. İlk başta hani normal ikinci aşama açıldığı zaman tamamladın tamamladın. Tamamlayamadıktan sonra kalan bütün göçler serbest göçe gider ve serbest göçte herhangi bir kralın izni olmadan oraya göçebiliyorsunuz. Tabii ki güç limitinin altında olmak zorundasınız arkadaşlar. Ben 57'yim. Ucu ucuna yani gidebiliyorum. Yani serbest göçün ayrı bir kotası yok arkadaşlar. Göç limitinden ikinci günden diyelim ki 50 kişi vardı. Siz 40 kişi alabildiniz ikinci gün. İkinci gün 40 kişi alabildiyseniz serbest göçe 10 kişilik bir kontenjanınız kalmış olur. 50 taneyle başlarsanız. 75 ile başlarsanız durum değişiyor. Haberiniz olsun. Şimdi göç et dediğimiz zaman dostlarım diyor ki satın alma ve yüklemelerde elde edilen kaynaklar, ilerlemeler korunacak diyor. Mevcut savaş biletlerinin kazandığın tüm ilerleme ödülleri göç tamamladıktan sonra sana postayla gönderilecek. O yüzden biz fullledik arkadaşlar. Bir de böyle bir şey daha vardı. Duyum olarak söylüyorum. Şimdi ben ne yaptım? 19K sikke verip krallık hazinesini fullledim ya. Bunu vermeden de orayı fullüyor diyenler vardı arkadaşlar. Ben ama riske atmak istemedim. Eğer ki öyle bir duyum varsa riske atmak isteyenler edebilir. İlk yükleme paketi ve İmparatorluk Görkem paketi satın alma durumu göç sonrasında sıfırlanacak diyor bak. İmparatorluk Görkem paketi falan. İç kalendeki korunmasız kaynaklar depo limitine kadar korunacak. Bunu biliyorduk zaten. Çeşitli oyun modlarındaki ilerlemeler korunacak. Mevcut etkinlik ilerleme durumu silinecek. En kudretli vali gibi şeyler arkadaşlar.
Globaldeki dostlarım girmeden dikkat edin bunlara. Göç etmeden önce harika yarışmaları ve Şafak Muharebesi kayıtlarını tamamladıysan yeni imparatorluğa bu etkinlikten ilk turuna katılamayabilirsin. Yani göç ettiğin yerde katılamama şansın da var arkadaşlar. Arkadaş listen, grup sohbetim ve benzeri hepsi korunacakmış. Göç et diyelim arkadaşlar. Şöyle baktığım zaman arkadaşlar 5 milyon kaynak kalacak. Gerisi çöpe gidiyor. O kadar topladık yani. Onaylayalım. Evet, göç animasyonu bu şekilde. Gemiyle gidiyoruz. Gemi, uçan gemi. Evet, göç ettik ve oyunu yeniden başlatıyor. Tahmin ettiğim gibi. Oğlum K2'yi seçtik değil mi lan? Yanlış yere göç etmeyelim şimdi heyecandan. <laughs> Bir daha açıyorum şimdi K5, K6 falan. Yok, her yerde dostumuz var. Aynen. Krallık 2'ye göç ettin. Göç başarılı diyor. 8 saat koruma altına alacak. Yeni maceranın tadını çıkar. Şöyle görebilirsiniz. Kaynaklar falan hep gitti. Ve evet, Leonidas aynı şekilde Mulan paketleri de sıfırlanmış bulunmakta arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani herhangi bir şey satın aldığın zaman bunlardan birini alabiliyorsunuz. Başka bir şey var mı? Yok. Evet, K2'ye geldik. Evet arkadaşlar, ilk selamımızı da verdik. Şimdi serbest göçü anladınız değil mi? Burada çünkü herhangi bir şekilde kralın kabul edip etmeme durumu yok. Ya çünkü serbest göçtesin ama ikinci aşamada kralın izni olmadan göçemiyorsunuz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şöyle geldik sunucumuza. Sistemden var mı bir şey? Giriş hediyemi verdi. Bu ne? Mesela dostlarım krallık hazinesinin altındaki paket var ya, onu da tamamlıyor. Şimdi size onu da göstereceğim. Evet arkadaşlar, aynı şekilde bakın krallık hazinesi sıfırlandı. Gelip yine krallık hazinesi paketinin kilidini açabiliyorsunuz dostlarım. Bu da ekstradan sizlere kar oluyor. Yani oradan 50 kafa aldım. Gelip buradan da 50 kafa aldım zaman 100 kafa olacak. Yani bir sezon pas döneminde, daha doğrusu bir aylık dönemde iki kere sezon pas krallık hazinesi almışsınız gibi oluyor. Bu arada süreli ödül de oluyor. Giriş hediyesi de oluyor ve kahraman seferi de oluyor. Yani buradaki paketlerin hepsini alabilirsiniz. Bakın burada sıfırlandı. Yani arkadaşlar güzel bir taktik de öğrenmiş olduk. Kesinlikle buradakiler var ya, hepsini alın. Çünkü iki kere almış olacaksınız. Buradan mağazadan bolca şey alabilirsiniz. Ben 4700 biriktirmişim mesela. Sizler de aynı şekilde buraya kahramanlar eklenecektir. Sizler de aynı şekilde bunları yenileyebilirsiniz. Yükleme bonusu sıfırlanmamış arkadaşlar. Bizim hani orada yazan ve net olarak bildiğimiz yükleme bonusu duruyor. Yani herhangi bir şekilde yok. Beni asıl şaşırtan burası oldu. Bunlar zaten aynı. Ha, VIP'ye bakacaktım. VIP oldu mu diye. Vallahi VIP de sıfırlanmış. Çek kanka paketi. Bakın arkadaşlar, bunlar önemli şeyler. VIP şeyleri de sıfırlanmış. Hemen şuradan bunları da alalım. Güzel, bu detayları öğrenmemiz güzel oldu. Daha doğrusu sizler için güzel oldu. Ben sizlere göstermek için çektim zaten. Ondan sonra arkadaşlar buradaki paketlerden bir ilerleme falan var mı? Bakalım. Aylık paketler falan duruyor aynı şekilde. 18 gün süresi kalmış. Aylık paketlerde sıkıntı yok. Burayı zaten göstermiştim. Mulan paketleri geliyor. Göç ettikten sonra kaleniz rastgele bir bölgeye geliyor arkadaşlar. Bu ne lan? Oğlum bu nasıl bölge?
K2'de harbi değişik. Vay be, K2'ye geldik he. Göç ettiğiniz zaman da arkadaşlar kaleniz direkt koruma altına giriyor 8 saatlik. Haberiniz olsun. Şu an verebileceğim bilgiler bunlar. Evet dostlarım, sonraki yayınlarda, sonraki dönemlerde K2'de olacağız. K2'yi şöyle bir göstereyim. Beta'nın en güçlü krallığı K2. Tabii ki göçlerden sonra durum ne bilmiyorum ama çok da değişeceğini düşünmüyorum. Çünkü tabii ki bu sonlar güzel atak yaptılar. K4 olarak güzel bir ekip organize kurdular. Ama dediğim gibi Krallık 2'nin gücü zaten tartışılmaya açık bir şey değil. Göçten sonraki en kudretli imparatorluklarda bakacağız arkadaşlar. Güzel savaşlar döneceğini düşünüyorum. Genelde 65.ymişim. 57 milyonluk güçle. Daha basacak çok gücüm var. Atabey'dir, burada tanıdıklarım var. Grey Wolf'u da tanıyorum. Tony Montana var. Güzel güzel isimler var. 65.yim yani bak. Beta'nın Krallık 10'da 4. olan hesap. <laughs> Bak Krallık 10'da 4. olan hesap. Krallık 2'de 65. Ya burada da zaten ne kadar güçlü olduğunu anlayabiliyorsunuz. Erdemlere baktığımız zaman da zaten 90.ymişim Erdem'de mesela. Klan güçlerine baktığım zaman VFA'da 8.9B, VFB'de 7.4B, aynı şekilde VFY'de de 6.5B'lik bir güç var arkadaşlar. Haberiniz olsun. Call of hepsine katıl diyelim, hangisi alırsa artık ikisi. Lord Muzzle zaten yönetiyormuş, güzel. Evet dostlarım, Beta'nın güç dengeleri bu şekilde. Yani 3 tane güzel klan çıkmış durumda. İleride neler olur bilinmez. Yani bu göçler çok fazla şey değiştirdi. Tabii ki bunlar da hep birlikte ilerleyen dönemlerde göreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonraki yayınlarda Beta'nın en güçlü klanıyla oynamaya devam edeceğiz. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Bilgilendiyseniz beğenerek bana destek olabilirsiniz. Anlamadığınız yerler varsa veya sormak istediğiniz sorular varsa Telegram'dır, yorumlardır, hepsine sorabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için tekrardan çok çok teşekkür ederim. Bay bay.